Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıfı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda dokuzuncu sınıf acil yayınları soru bankamızın iki yüz seksen bir ve iki yüz seksen ikinci sayfalarında bulunan veriden olasılığa test ikiyi çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Küp biçimin, biçimindeki bir zarın e, açınımı şekildeki gibidir. E, bu zar bir kez atıldığında üst yüze asal sayı gelme olasılığı kaçtır? Şimdi burada açınımı vermiş. Bakın açınımda e, neler olduklarına bakalım. Sonuçta bunların, bu yüzlerin her biri kübün kapalı halindeki yüzünde bulunan nokta sayısı olacak. Bakın burada bir nokta var. Burada bir nokta var. iki, üç, iki ve yine üç var. Şimdi e, üst yüze gelen sayının asal olmasını istiyoruz. Toplamda altı tane yüz var. Tüm durumumuz bu nedenle altı olacak. Asal gelme durum sayısına bakalım. Hangileri asal? E burada iki asal, üç asal, yine iki ve üç. E toplamda istenen durumu sağlayan dört tane sayı var. O halde istenen olasılık dört bölü altıdan iki bölü üç olacak. Doğru seçeneğimiz E şıkkı olmalı. İkinci soruya bakalım. Şekilde altı tane kart üzerine yazılan sayılar gösterilmiş olup bu kartlar bir torbaya atılıyor. Torbadan rastgele iki kart çekildiğinde kartlar üzerinde yazılan sayıların çarpımının negatif olma olasılığı kaçtır? E, toplamda altı tane kart görüyoruz burada. Biz bu kartlardan iki tane e, çekmek istiyoruz. Arkadaşlar altı kart arasından iki kart çekmek altının ikili kombinasyonu kadar ihtimal barındırır. Bu da altıdan geriye doğru iki tane çarparsak altı çarpı beş bölü ikiden bire kadar çarpalım iki çarpı bir. Bu üç çarpı beşten on beş yapar. Payda on beş. Tabii ki buradaki tüm durumu temsil ettik. Eğer bu kombinasyon olayında sıkıntı yaşıyorsanız teker teker sayma metodunu da kullanabilirsiniz. Bunun nasıl yapıldığını şöyle izah edeyim. Örneğin kartlardan biri üç olsa üçe karşılık eksi bir gelebilir. Bu bir. Şu gelebilir iki, üç, dört, beş. Öncelikle üç kesin geliyorsa beş tane ihtimal saydık. Şimdi bu aklımızda tutalım o beş sayısını. Hatta bir kenara not edelim. Şimdi üçü almadığımız durumları sayalım. Yani üçün bütün durumlarını saydık. Şimdi eksi birin geldiğini, e, geldiği durumları sayarak ilerleyelim ama tabii geriye döndürmeyelim. Çünkü üç ile eksi biri zaten saymıştık. Bir daha eksi birden üçe doğru geri döndürmeyelim. Şöyle sayalım. Eksi bir ile sıfır gelebilir. bir. Eksi bire karşılık iki gelebilir. Bu iki. E, bu üç. E, bu da dört. dördü aldık. Artı. Şimdi tekrar eksi birin de geldiği ihtimalleri bulduğumuz için bunu da eleyelim. Eksi bir ve üçü düşündük. sıfır alacak olursak sıfıra karşılık iki. Bu bir. Bu iki. Bu üç. Tekrar geri döndürme yapmıyoruz bakın. Geri döndürme zaten önceki durumda e, hesapladığımız durumlardı. Tekrar aynı durumu saymamak için geriye döndürmüyoruz. Aynı mantıkla iki, dört, iki eksi beş olmak üzere iki durum. Bunu da saydık. Son olarak dört ile eksi beşten de bir durum. Hepsini toplarsanız dokuz, on iki, on dört, on beş olduğunu göreceksiniz. Payda on beş durum oldu.
Şimdi istenen duruma bakalım. Sayıların çarpımının negatif olması isteniyor. Arkadaşlar çarpımın negatif olması için bir tane negatifle bir tane pozitif seçilmiş olması gerekir. Dolayısıyla bu sayılardan bir pozitif bir negatifi kaç farklı şekilde seçebileceğimize bakalım. Şimdi negatif olanlar eksi bir ve eksi beş. E bu iki karttan bir tane çekmemiz lazım. Bunu iki farklı şekilde çekebiliriz. Ya eksi biri ya eksi beşi alacağız. Aynı mantıkla bir tane de pozitif seçmemiz lazım. üç, iki ve dört. Bu üç taneden bir taneyi üç farklı yolla alabiliriz. İkisi aynı anda gerçekleşmesi gerektiği için ikisinin durum sayılarını çarpıyoruz. iki çarpı üç altı, paydası on beş. üç ile sadeleştirdiğimizde aradığımız cevap iki bölü beş olacaktır. Üçüncü soruda üç tane kibrit çöpü uç uca konulacaktır. Buna göre yanıcı iki ucun yan yana gelme olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar kibrit çöplerinin kaç farklı şekilde sıralanacağını bulalım. Bakın bu birinci kibrit çöpümüzün yanıcı ucu ya sağa gelecektir ya sola. Dolayısıyla bunun iki farklı durumu var. Aynı şekilde ikinci kibrit çöpümüze gelelim. Bunun yanıcı ucu ya sağ tarafa bakacak ya sol tarafa bakacak. Yani onun da iki tane ihtimali var. Üçüncü kibrit çöpünün de yine yanıcı ucu ya sola ya sağa bakacağı için onun da iki tane durumu var. Toplamda durum sayımız sekiz tane. Bakın bu tüm durum. Şimdi paya istenen durumu yazalım. İstenen durumlarda da yanıcı iki ucun yan yana gelmesinden bahsediyoruz. E, hangi durumlarda gelebilir yanıcı uçlar? Mesela birinci kibrit çöpümüzün sola baktığı durumları düşünelim. Şöyle olsun, yanıcı ucu şu sol tarafta olsun. O zaman sağ tarafta yanıcı uçların yan yana gelmesi gerekir. Dolayısıyla e, ikinci kibrit çöpümüzün şöyle sağa bakması ve üçüncü kibrit çöpümüzün sola bakması lazım. Yani böyle bir durumda bu yanıcı uçlardan şunlar e, yan yana gelmiş olur. Ucuca gelmiş olur. Bu bir ihtimal. Sonra e, yanıcı ucun sol tarafta olması durumunda ilk kibrit için yanıcı ucun solda olması durumunda diğerlerinin farklı bir durumu yok. Bakın bunu sol tarafa alalım. E, diğerini ne şekilde koyarsak koyalım yanıcı uçlar yan yana gelmez. Yani dolayısıyla birinci kibrit çöpümüzün sola bakan ihtimalini tüketmiş olduk. Şimdi birinci kibrit çöpünün yanıcı ucu sağ tarafa bakarsa neler olur? Bunu söyleyelim. E, ikinci kibrit çöpümüzün yanıcı ucunun sağa geldiği durumda üçüncü kibrit çöpü eğer sola gelirse bu ikinci durumla yanıcı uçların yan yana gelmesini sağlatmış oluruz. Bir başka durumda yine birinci kibrit çöpü sağa dönükken ikinci kibrit çöpü eğer sola dönükse üçüncü kibrit çöpünün sağa dönük olması durumunda da aynı mantıkla üçüncü kibrit çöpünün sola dönük olması durumunda da yine her türlü yanıcı uçların yan yana geldiğini görüyoruz. Ve bunun dışında da başka ihtimal yok bakın. Yanıcı uç sağ taraftaysa ortadaki kibrit çöpünün sağ ya da solu olma bütün durumlarını değerlendirdik. Aynı şekilde üçüncü kibrit çöpünü de değerlendirdik. O halde başka ihtimal kalmadı. Toplamda istenen durum sayısı dört olduğuna göre olasılığımız dört bölü sekizden bir bölü iki olacak. Doğru cevap E şıkkı olmalı.
Dördüncü soruda Alperen müzik çalarında aşağıdaki gibi kayıtlı beş parça varken rastgele bir parça dinleyecektir. Buna göre Alperen'in X parçasını veya A sanatçısına ait bir parça dinleme olasılığı kaçtır? Şu anda burada beş tane parça görüyoruz bakın. beş tane şarkı var. Öyleyse tüm durum beş olacak. Şimdi istenen duruma gelelim. Nedir o istenen durum? X parçasını dinleyecek. E, X parçası şurada. Aynı şekilde burada da X parçası var. Veya A sanatçısına ait. Şimdi şurada A'yı seçtik. E, bu A'yı da alırsak şunu dinleyebilir. E, başka istenen durum yok. Yani burada aslında veya demekle X parçasını da seçse, A sanatçısına ait bir parça da seçse istenen durum sağlanıyor demektir ki bu durumun sayısının üç tane olduğunu bulduk. E, istenen olasılık da buradan üç bölü beş olacaktır. Beşinci soruda bir kırtasiyede bir saat içinde satılan yirmi dört kalemin renk ve marka dağılımı yandaki tabloda verilmiştir. Buna göre bu kalemlerden rastgele seçilen bir kalemin beyaz veya C markalı olma olasılığı kaçtır? Bakın yine veya durumu var. Beyaz veya C markalı demiş. O zaman beyaz olanlar istediğimiz ihtimali sağlayacaklar. Aynı şekilde C markalı olanlar da istenilen ihtimali sağlayacaklar. E, o zaman istenilen durum sayısını sayalım. dört, bir daha beş, üç de buradan sekiz, iki buradan on, dört daha on dört. İstenen durum sayısı on dört. Tüm durum sayısı ise buradaki toplam durum. on dördün üzerine altı birim burada var yirmi, e, dört de hemen altında var yirmi dört. O zaman on dört bölü yirmi dört, bunu da iki ile sadeleştirdiğimizde yedi bölü on iki olur. Doğru cevap D şıkkı olacak. Altıncı soruyla devam edelim. Bir deney sonucunda A, B ve C gibi üç ayrık sonuç mümkündür. Arkadaşlar ayrık sonuç dediğimiz kesişimleri boş küme olan, hiçbir şekilde ortaklığı olmayan durumlar demekti. E, P A ile P C üssü olasılığı on bir bölü sekiz. B ile C'nin olasılıkları toplamı bir bölü iki ve buna göre C'nin olasılığının kaça eşit olduğu sorulmuş. Şimdi üç ayrık durumdan bahsediyoruz. Burada arkadaşlar C'nin olasılığını soruyor. E şöyle düşünebilirsiniz. Bu olasılıkları sonuç olarak P A, P B ve P C olarak düşünecek olursak bunların toplamları bir olacak. Sonuçta bunlar arasından bir seçim yapılıyorsa e, bu üç durumun toplamı tüm durumu vermeli. Evrensel kümeyi vermeli. Yani toplamları bir olmalı. E şimdi diğer taraftan bu iki durumu taraf tarafa topladığımızda P C üssü ile P C'nin toplamı, yani bir olayın olma olasılığıyla olmama olasılığının toplamı zaten birdir. E artı diğer tarafta P A artı P B görüyoruz. Diğer taraftan da on bir bölü sekiz ile bir bölü ikinin toplamı var. bir bölü iki dört ile genişletelim. Bu dört bölü sekiz yapar. Yukarıdaki on bir bölü sekiz ile toplarsak on beş bölü sekiz olacak. Şimdi biri eşitliğin sağına gönderelim.
P A artı P B on beş bölü sekizden bir tamı çıkaralım. Bu da ne olacaktır? yedi bölü sekiz. E şimdi A ile B'nin olasılığı toplamda yedi bölü sekiz ise buna C'yi eklediğimde bir olabilmesi için bir tamdan yedi bölü sekizi çıkartmam durumunda C'nin olasılığını bulurum ki o da bir bölü sekiz olacak. Doğru cevabın A şıkkı olması gerekir. yedinci soruda TOKİ bir bölgede her katta dört daire bulunan on katlı on iki bloktan oluşan bir konut projesi yapıyor. Hak sahiplerinden Ayşe teyze ikinci kattan bir daire istiyor. Buna göre ilk kurayı çeken Ayşe teyzenin isteğinin gerçekleşme olasılığı kaçtır? Burada arkadaşlar şuna bakalım, toplam daire sayısına bakalım. Bakın toplamda on iki blok var. Her blokta on kat var ve her katta dört daire var. O halde istenen e, durumun, daha doğrusu toplam durum sayısının e, on iki çarpı on çarpı dört olduğunu söyleyebiliriz. Yazalım onu. on iki, on ve dört. Şimdi istenen duruma gelelim. Ayşe teyze ikinci kattan bir daire istiyor. Bu ikinci kat e, toplamda on iki bloğun herhangi birinde olabilir. Dolayısıyla on ikinci yani on iki bloktan herhangi biri geleceği için bu on iki blok da olabilir. Birinci blokta da ikinci blokta da bu şekilde düşündüğümüzde on iki bloğun her birinde olabilir. Her on iki bloktan herhangi birinin ikinci katındaki dört daireden herhangi biri de olabilir. Dolayısıyla on iki çarpı dört tane e, daire var Ayşe teyzenin istediği kritere uyan. E, burada on ikileri ve dörtleri sadeleştirdiğimizde istenen olasılığın bir bölü on olduğunu görürüz. sekizinci soruda bir sınavı Ali veya Mehmet'in kazanma olasılıkları on, on dokuz bölü yirmi, Ali'nin kazanma olasılığı üç bölü dörttür. Arkadaşlar şöyle yapıyorduk. Bakın veya durumlarını hesaplarken A veya B'nin olasılığının A'nın olasılığı artı B'nin olasılığı eksi A kesişim B'nin olasılığı olduğunu biliyoruz. Şimdi A veya B'nin olasılığını bakın burada vermiş. Ali veya Mehmet'in olasılığı on dokuz bölü yirmi. Burada A birleşim B dediğimiz Ali veya Mehmet sevgili arkadaşlar. on dokuz bölü yirmi. A dediğimiz Ali'nin olasılığı, e bu üç bölü dört artı, şimdi sınavı yalnız Mehmet'in kazanma olasılığı demiş. Biz Mehmet'in kazanma olasılığını şöyle bir yazalım. P B diyelim. Eksi, şimdi P B'ye bir isim verelim aslında. Tekrar tekrar P B demeyelim. X olsun. Yani Mehmet'in kazanma olasılığına X diyelim. E peki A kesişim B ne? Bu da Ali'nin ve Mehmet'in birlikte kazanma olasılığı. Arkadaşlar birlikte kazanma olasılığı Ali'nin olasılığıyla Mehmet'in olasılıkları çarpılarak bulunur. Ali'nin olasılığı üç bölü dörttü. Mehmet'inki X. Öyleyse A ve B üç bölü dört çarpı X olacak.
Şimdi bu denklemi düzenleyelim. Bakın x'ten üç bölü dört x'i çıkaralım. X'in paydasına bir koyun. Bunu da dört ile genişletin. dört x bölü dörtten üç x bölü dördü çıkarırsak x bölü dört olur. üç bölü dördü de eşitliğin sol tarafına atalım. Bunu da beş ile genişleterek yapalım hatta. on beş bölü yirmiyi on dokuz bölü yirmiden çıkarırsak dört bölü yirmi kalacak. E dört bölü yirmide sadeleştirelim dört ile bir bölü beş. Buradan x'in dört bölü beş olduğunu bulmuş oluruz. X dediğimiz sevgili arkadaşlar Mehmet'in kazanma olasılığı. Yani P B. Şimdi soru bize bunu mu soruyor? Hayır, bunu sormuyor. Yalnız Mehmet'in kazanma olasılığını soruyor. Dikkat edin. Bakın Mehmet'in kazanma olasılığı değil. Yalnız Mehmet'in kazanma olasılığı. Yani ne demek oluyor bu? Mehmet kazanacak ama aynı anda Ali kazanamayacak. Şimdi Mehmet'in kazanma olasılığıyla Ali'nin kazanamama olasılıklarını çarpmamız lazım. Mehmet'in kazanma olasılığı dört bölü beş çarpı Ali'nin kazanma olasılığı üç bölü dört ise kazanamama olasılığı bunu bir tama tamamlayan e, durum sayısıdır. O da bir bölü dört olur. dört bölü beşte bir bölü dördün çarpımından istenen cevap bir bölü beş A şıkkı olmalıdır. dokuzuncu soruda bir sınıf listesinde birden dokuza kadar dokuz öğrencinin adı vardır. Tek nolu öğrenciler erkek, diğerleri kız öğrencidir. Buna göre bir öğretmenin bu listeye bakarak rastgele tahtaya kaldırdığı bir öğrencinin kız veya sıra numarası asal olan bir öğrenci olma olasılığı kaçtır? Peki şimdi tek numaralıların erkek olduğunu söylemişti. Yani erkek olanlar bir, üç, beş, yedi ve dokuz. Bunlar erkekler. E kızlar da o zaman çift numaralı olanlar iki, dört, altı, sekiz. Bir kere bir öğrenci seçildiğine göre bu dokuz öğrenci arasından seçilecek. Bu nedenle tüm durum dokuz olacak. İstenen durumsa kız veya asal olması. Kızlardan biri gelirse de sıra numarası asal olan bir öğrenci gelirse de istenen durumu sağlıyor. E öyleyse kızlardaki bütün ihtimalleri alalım. Şunlar. E bunlar dışında da asal olanlar mesela üç, beş veya yedi. Toplamda bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane durum oldu istenen durum sayısı. O halde istenen olasılık yedi bölü dokuz olacaktır. onuncu soruda A ve B E örnek uzayında iki olay olsun. A'nın ve B'nin olasılıkları ayrı ayrı verilmiş. A kesişim B'yi de iki bölü beş demiş. Buna göre A birleşim B nedir diye sorulmuş. Az önce de söylemiştik bunu sekizinci soruda sevgili arkadaşlar. A birleşim B'nin olasılığı A'nın olasılığı artı B'nin olasılığı eksi A kesişim B'nin olasılığı. Bu şekilde bulunur. Şimdi A birleşim B'nin olasılığını soruyor. A'nın olasılığını vermiş bir bölü iki artı B'nin olasılığı yedi bölü on eksi A kesişim B'de iki bölü beş.
Payda eşitleyebiliriz. Birinciyi beş ile, üçüncüyü de iki ile genişletelim. beş bölü on artı yedi bölü on eksi dört bölü on. Toparlayalım. üç artı beşten sekiz bölü on yapar. Bunu da sadeleştirirsek iki ile dört bölü beş doğru cevap C şıkkı olacak. on birinci ve bu testimizdeki son soru, sorudayız sevgili arkadaşlar. Bir çift tavla zarı birlikte atılıyor. E, bir çift zarı attığımızda otuz altı tane durum oluştuğunu artık biliyoruz. altı çarpı altıdan otuz altı olacak. Buna göre zar üzerindeki sayılar toplamının ondan büyük olma olasılığı kaçtır? Bakın tüm durumumuz otuz altı. İstenen duruma bakalım. Toplamın ondan büyük olmasını istiyoruz. E, ondan büyük zarlarda on bir var ve on iki var toplam. İki tane sayının toplamı olarak on bir ve on iki var. on biri elde edebileceğimiz ihtimaller beş altı ve altı beş. Başka yok. on ikiyi elde edebileceğimizde altıya altı ki bu zaten en büyük durumdur. E, altı ve altıdan daha büyük ihtimal yok. Yani toplamda başka sağlayan herhangi bir durum yok. O halde istenen durum sayısı üç, toplam otuz altı. Bunu da sadeleştirdiğimizde olasılık bir bölü on iki olacaktır. Arkadaşlar ikinci testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Üçüncü testin çözümlerinde görüşmek üzere.